Bize sırrını söyle Darwin.
Bana sırrını söyle Darwin.
Sen nesin?
Ben bir kedi balığıyım.
Ama kedi balıkları nehir veya akarsu gibi taze sularda yaşamaz mı?
Dostum, bu bir rüya. Baksana, suyun altında terliyorsun. Şimdi bana sırrını söyle.
Bana sırrını söyle. Bana sırrını. Aa, merhaba Darwin.
Ne yapıyorsun?
Uyumana yardımcı oluyorum. Bak böyle. Darwin, söyle artık şu sırrını.
Hayır.
Ne sırrı?
Hani şu şey.
Ay o mu? Evet.
Ne? Sen de mi biliyorsun?
<laughs>
Hadi Anais, ben senin abinim. Lütfen, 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 lütfen.
Üzgünüm Gumball ama söyleyemem. Bu senin kendi iyiliğin için.
Pekala. Nasıl istiyorsanız öyle olsun. Ben size bunu söyletmenin yolunu bulurum. Hadi, hadi, hadi söyle, söyle hadi, hadi söyle, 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 hadi söyle, söyle, söyle bana, hadi söyle, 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 söyleyene kadar devam edeceğim. Hadi söyle, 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 söyle. Hadi Anais söyle bana, söyle bana, bana söyle, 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 söyle. Hadi, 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 hadi söyle bana, söyle, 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 hadi Anais, hadi söyle, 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 söyle Anais, hadi söyle.
Bunu bir kez daha yaparsan...
Merhaba, Anais'le konuştu ve bana her şeyi anlattı. O yüzden artık bu konuyu konuşabiliriz.
Anlatmadı değil mi?
Hayır.
Bak Gumball, tuvaletteyken her şeyin sona erdiğini düşünüyorduk. Bir daha aynı duruma düşmediğimiz sürece bunu sana söyleyebileceğimi hiç sanmıyorum.
Buldum.
Ne?
Ne mi? Hiçbir şey. E... Hadi bakalım, mahsur kaldık. Hadi söyle.
Pekala. Ama sakın kızma, tamam mı? Geçen hafta bana yaptığın sandviçi hatırlıyor musun? Sana harika demiştim.
Ha, ha.
Şey... Ama aslında sadece güzel olmuştu. Ee, e, bu tepkiyi vereceğini biliyordum.
Ne? Bu muydu? Bunca zamandır senden öğrenmeye çalıştığım şey bu muydu? Bir sandviç miydi?
Çok özür dilerim Gumball. Hadi gel buradan çıkalım artık. Hadi ama. Hadi.
Darwin, ben kapıyı kilitledim. İmdat Rocky!
İmdat Rocky!
Neredesin imdat?
Neredesin?
Fransızca dersi birinci seviye.
Yardım edin!
Yardım et!
Peter Pineapple Disco'da çok eğleniyor.
Rocky!
Ya la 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 class on diskotek.
Ya tanrım, ben ne yaptım? Buradan nasıl çıkacağız şimdi?
Ah, kanalizasyondan yüzerek çıkabiliriz.
Neden?
Merhaba, orada biri mi var? Neyse.
Ne? Şimdi ne olacak?
Merak etme, bir sorun yok. Yani sifon çekilmediği sürece.
Ya,
Aa, aa.
Senin yüzünden bu hale düştüğümüze inanamıyorum.
Benim yüzümden mi? Ben söylemem dedim. Bana zorla söylettiren sensin.
Senden başka kim bu kadar saçma bir bilgiye sır diyebilirdi ki?
Bilmek isteyen sendin.
Çünkü bana çok kötü olduğunu söyledin. Alt tarafı sandviçi tanımlamak için yanlış sıfat kullanmışsın. Güzel ya da harika ne fark eder?
O kadar önemsiz bir şeyse neden konuyu kapatmıyorsun?
Kapatmasına kapatırım. Ama bağırmayı istersen beni kabul etmiş gibi görünecek. Tek söylemek istediğim çok özür dilerim. Lütfen beni affet ve seni seviyorum.
Ben de seni seviyorum.
Oh, harika. Oh, bir su şişesinin içindeyiz.
Ne? Yani içme sularımız kanalizasyondan mı elde ediliyor?
Ne sanıyordunuz? Gökten zembille düştüğünü mü?
Bayım, Watterson'ların evinin yolunu biliyor musun?
Geldiğiniz yoldan geri gidin ama bu sefer okul borusundan sola sapın.
Ha! Sizi mi yemişim?
Hayır, kanalizasyonda kayboldu.
Oh, Tanrı'ya şükür. La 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 la.
Gumball nerede?
Duş alıyor.
Ee, ona ne olduğunu söyledin mi?
Hayır, o klibi yanlışlıkla yüklediğimizi asla bilmemeli.
<laughs>
Şuna bakın.